Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Bugün sizlerle beraber yepyeni bir kart açılımında beraber sizlerleyiz. Bugün ne açacağız biliyor musunuz? O gösterdiğimiz Galatasaray'ın lisanslı kartlarını açacağız. Şimdi açılışa geçelim.
ben açayım mı? Yaz. Ben açacağım ha.
Tamam.
Ben açacağım.
Hemen dur, kameraya göster şöyle.
Ondan sonra şu kutu açalım.
Göster.
Arkadaşlar dur.
Şöyle jilette.
Şöyle mi açayım yoksa yukarıdan mı?
Direkt böyle aç. Kes. Şöyle bir jelatinini aldık.
Arkadaşlar sen aç yukarısını abi. Ben burası.
Açtık. Görüyorsunuz şöyle. Güzel kart. Mythos karttan Galatasaray kartları.
Şuraya kaldıralım.
Direkt şuradan açayım.
Aa, oradan açılıyor. Ben çıkartayım mı? Ben çıkartayım ne olur.
Tamam dur. Arkası dönüp bakmayalım.
Bölüştürme bölüştürme, ikimiz de aynı. Bunlar çok çünkü. İkimiz de aynı şeyi çevirelim.
Sıra sıra çekelim direkt dur.
Tamam.
Sıra sıra.
Koy oraya.
Çek.
Sen çek, ben bunu çekmem.
Çek çek hadi.
Sen çek, sen çek.
Hadi hadi çek. İlk sen çek hadi.
Tamam. Tete, Tete.
Çekti. Teze geldi. Bana ne geldi? Halil Dervişoğlu geldi.
Kaan Ayhan.
Kim geldi? Sacha Boey.
Bakalım. Kazımcan Karataş. Kim?
İyi bir şey geldi. Ve Cankat Yılmaz geldi bu şekilde kartla.
Hakim Ziyech.
Ve Victor Nelsson.
Ve Zaha. Kötü ya. Dries Mertens.
Güzel. Dries Mertens.
Torreira. Lucas Torreira, Tom Karınca.
Davinson Sanchez.
Ve Abdülkerim Bardakçı.
Ve ne geldi? Mauro Icardi geldi.
Icardi. Şöyle son olarak çeviriyorum.
Mauro Icardi geldi.
Ve şöyle bir Galatasaray logomuz.
Bir de Galatasaray logosu var burada.
Şöyle ben de göstereyim.
Kartın içinden çıkan.
Evet. Icardi ama çok güzel yapmışlar arkadaşlar.
Şöyle bir sayalım kartları bakalım kaç tane var.
Arkadaşlar bunlara bu videoya 50 beğeni gelsin arkadaşlar. Bunları canlı yayında açacağız. Vallahi 50 beğeniye ihtiyacımız var bizim arkadaşlar.
5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Canlı yayın açmamız için.
15 İçinden 15 adet kart çıkıyor bunların.
Buraya 28 tane kartı canlı yayınımızda açacağız. Evet.
Gayet güzel bence yani. Fiyatı da 70 lira gibi bir şeydi galiba.
Orijinal şurada. Yok, 100 lira. 100 lira.
100 lira.
100 lira.
İyi yani fiyatına göre 15 kart ve bunlar sert yani.
Evet.
Şöyle şunu da şuraya koyalım. İçine geri mi koyalım?
Bunu da içine koyalım.
Arkadaşlar bir de şurada bunlardan kart kaldı işte. Bunlar da 50 beğeni gelirse açacağız arkadaşlar. Canlı yayında açacağız bunları. Beğeni kazanmamız lazım arkadaşlar. Takip edin. Ve videolarımızı beğenirseniz seviniriz arkadaşlar. Merih Demiral da var şöyle. Ben size bütün kartlarımı göstereceğim bu videoda. Gösterelim mi?
Gösterelim.
Beşiktaş'tan başlayalım arkadaşlar. 36 tane var burada. Bak. 36 tane yok. 40 tane var arkadaşlar burada. Ben yanlış şey yaptım. Ondan sonra kartta koleksiyonlara ekledim. Quaresma.
Arkadaşlar bir dahaki videomuzda ise Süper Gol Panini'den bu şekil bir paket inceleyeceğiz.
Rafa Silva. Bu kadar da arkadaşlar yani. Daha var da. Evet arkadaşlar.
Bunu yine eski bir yerden aldık. Çok eski bir kart.
Kaç liraydı o? Ben unuttum fiyatını.
Bunu 500 lira gibi bir fiyata getirdik arkadaşlar. 2014-2015 kartlarından Panini'nin Adrenalin kartından Süper Lig kartları. Bu videoya 10 like gelsin. Bunu da açacağız. Ve bundan daha da sipariş edeceğiz. 4 tane falan olacak.
Arkadaşlar.
Ve bunları bir videoda açacağız.
Hatta sipariş edelim videodan sonra onu ya.
Evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Evet, hadi görüşürüz arkadaşlar.
Kanala abone olup bu videoya 10 like atmayı unutmayın.